Burası İnönü Caddesi, eski Taş Adliyesi. Burası daha sonraki adliye. Bütün 2009'da insanlığa ait kayıtlar burada yok edildi. 4 tane hayali dosyayı bahane edip manevi emanetleri yurt dışına kaçıracaklardı. Burada kaldım ve kısa bir süre sonra da Adana'yı terk edeceğim. Bir yere gideceğim. Gelip gelmeyeceğimi Allah'tan başka <laughs> kimse bilemez. Ben de bilmiyorum. Son set demek ne demek biliyor musunuz? Birileri Allah rızası için bir şeyler yapar. Rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Ve kim ne halt yerse yesin bir şey olmaz. Bunlar bilerek setlerimize saldırdılar. Tam 30 yıl boyunca nereleri yaptıysak oralara saldırıyor. Manevi setlerimizi açıyor, dünyaya zulüm yayıyor, bedelinde bu vatanın evlatlarının katliamını yapıyor. 3 kuruş dünyalık bir anlık zevk-i sefa geliyordu. Ve bunda da ne yazık ki sizi satın alıp yapıyorlardı. Bugün ilmine amel eden tek bir tane alim, bir hoca, bir şeyh olsa feryadı figan eder, Türkiye'yi ayaklandırır. Aklı başında bir devlet büyüğü olsa şu an bütün ülkeyi ayaklandırır. O manevi setin açıldığı yer, o bölgeye doğru gitmeleri gerekiyor. Ve manevi set kapanmadığı müddetçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek. Bütün insanlık yok olmaya devam edecek. Bu da bugünler en güzel günleriniz. Belalar, musibetler, hastalıklar, bütün dünyanın maddi manevi çökmesi, savaşlar, katliamlar, bunlar hep işin bahanesi. Rahmet kesilince kıyametin kopması bile bahane.